Ana, uğraşmayın bunlarla. Koyun denge orada hallederik.
Olur mu hiç oğlum? Yeni evde her şey kirli mi olsun? Sen de bir ucundan tutsan ya.
Gidecek olan sizsiniz. İşinizi de kendiniz görün. Ben kahveye gideyim. Ne geldikleri belli, ne gittikleri. Şuna bak.
Ali sen nerelerdeydin? Entep'te kaldın sandıydım.
Aa, yok Hacer abla, bizde kaldı gece.
Ne bu surat oğlum? Aa, koskoca konağa göçüyoruz. Sevinecek yerde babası ayrı, oğlu ayrı surat asıp duruyorlar.
Varma üstüne ana. Hadi Ali toparlan biraz.
Demekle olmuyor ağam. Aklıma bıraksam boğayım Meryem'i, cesedini dereye atayım da. Kalbim işte.
Bilal Meryem'i Ballıhan'ın oğluna veresiymiş.
Ana, hani bizim burayı basan adam.
Hı, ta kendisi.
Yazık oğlana. Sevdiğinden ayrı düştü.
He, anlıyorsun halden yani.
Ben bunları katlayıp denge koyayım ana.
Dur dur, bırak sen ağır kaldırma. Ver bana.
Dur ana dur. Aman canım, bu kadar yükten ne olur ki?
Sen de pek nazlıyorsun bu yeni gelini bakıyorum Hacer Ana.
Ha, nazlamam mı kızım? Yüklü gelin.
Yüklü mü?
Ha, dün akşam göreceydin evin halini. Evcek bayramdı her yer.
Allah tamamını erdirsin selametle.
Sağ olasın kızım. Darısı sizin başınıza.
Ben şey diye geldim Hacer abla. Senin biber salçasından kaldıysa...
Ha tabii kızım. Hemen bir parça vereyim sana.
Yok Hacer abla, ben daha fazla isteyeyim. Parasıyla tabii. Ezo'nun dükkanı için isteyeyim. Herkesten parça parça böyle alıyız. Kiminin salçası, kiminin pekmezi.
Ezo dükkan mı açmış?
He, açmış. Diyecektim size ama laf karıştı.
He, koskocaman bir dükkan açtı. Gıda işi yapayım. Beni de Doğanpınar Şubesi müdürü yaptı. Köylünün malını neyini toplayayım. Hem köylü de gazani.
Yok ben de satacak kadar. Ancak kendimize. İstersen sana bir kavanoz vereyim. Telaşımızı göreyim Zeynep kızım. Sağda bir kahve falan diyemedik ama.
Yok ben gideyim zaten Hacer abla. Birkaç yere daha uğrayacağım. Kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin Zeynep. Ömer, tutun şu dengin ucundan. Bu işler kendi kendine olmuyor. Daha gidilecek de yerleşilecek de yataklar serilecek de.
Hadi Ali.
Haydi.
Neye get dedi bize usta anlamadım. Eksini gediğini de mi söylemeyeceğim?
Bitince bakar, eksiği varsa söylersin Ezo. Yer dar zaten. Adam ayak altında olmamızı istemedi. Haklı.
Aman doğru çalışsınlar da. Oh mutfakta bitti miydi her şey tamam artık. Bir işe başlaması kaldı.
Vallahi aferin Ezo. Çok kısa sürede büyük işler hallettin.
Dur daha işe başlayak o zaman tebrik edersin. Ama o da olacak hayırlısıyla.
Olacak tabii. Sen de bu zeka, bu irade oldukça gör bak daha neler yapacaksın.
Yaparım herhalde doktor bey.
Yaparsın tabii. Ya şu doktor bey lafını bıraksak artık. Emre desene bana.
Estağfurullah. Doktor bey. Ya ben bir gidip bakayım bakalım ustalar ne yapıyor. İçmesin mi böyle?